Burada seri not.
Arkadaşlar bugün Özüm Kuş'un doğum günü o yüzden hazırlık yapıyoruz. Çok heyecanlıyım siz de sabırla bekleyin. Yani şimdi çatıya sizi hızlıca bir tur atlayayım. Burada bir sürü biber var.
Burada bir sürü biber var. Evet bunlar biberlerimiz.
Evet biber var. Biber mi domates mi bu?
Bunlar biber. Şöyle bak büyümüş büyümüşleri gösterelim.
Aa bak. Bak.
Evet. Bunlar biberlerimiz.
Arkadaşlar şurada şu anne şunun adı ne?
Onlar maydanoz.
Maydanoz var şurada tekrar biber var.
Evet.
Bakın burada daha güzel göstereceğim biberleri.
Evet. Bak burada daha yakından var önden.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Gelin. Bir tane göstereceğim arkadaşlar. Bak şimdi içeride var mı? Bu tarafta yok oradan göstereceğim. Gelin.
<laughs> Gel takipteyiz.
Bak içi bir sürü kuş var arkadaşlar.
Dur bakalım görünmüyor Sahra buradan.
Gözüküyor mu?
İçeriden gösterelim. Kaçmasınlar. Dur şöyle ben de gireyim.
Arkadaşlar bakın.
Evet burası biz Sahra'nın babasının kuşlarının yeri. Evet burada güvercinler var.
Arkadaşlar bir şey bakacağım. Yumurta var mı?
Evcil güvercinler.
Arkadaşlar yumurta var mı diye bakacağım bir saniye.
Ay Sara çok tatlılar ya.
Yum Şuradaki beyaz çok tatlı.
Bakayım evet. Ay korktular bizden <laughs> herhalde Sara.
Neyse bu kadar yeter. Çok korktular.
Ay çok güzelsin sen. Hadi çıkalım tamam.
Çıkalım. Aa bakın arkadaşlar şurada yumurta var.
Bakayım.
Taşın arasında.
Ha, ama kırmışlar onu herhalde.
Evet.
Evet hadi çıkalım buradan şimdi.
Ya da çıkmış yumurtadan.
Hoşçakalın güvercinler.
Aa bakın şurada iki tane kuş var arkadaşlar yumurta. Bakın görebiliyor musunuz?
Evet şimdi.
Yaklaş. Bakın.
Aynen bak.
İki tane yumurta var arkadaşlar. Çıkacak onlar. Kuş olacak. Fazla olsaydı kendime bir tane aldım.
Geriye git.
Gel gel.
Ezim, Ezim.
Hadi.
Sevgi abla gölgen çıkıyor.
Herkes poz versin.
Sibel abla senin gölgen.
Tamam.
Bakamıyor ki güneş. Milan gülümsün. Herkese ismiyle çağırıyor. E beni niye çağırmıyor? Niye?
Arkadaşlar şimdi Özüm'ün doğum günü başladı. Resim çekiniyoruz. Özüm Toş da hazır. Dırırırım. Özüm Toş merhaba de.
Eze merhaba de.
Evet arkadaşlar şimdi Özüm'ün doğum gününe başladık. Her yerde bir kalabalık var. Babam da daha yeni geldi. Babam bekliyorduk. Ay, Arkadaşlar şu anda bir kargaşa oluyor. Te- pastayı babam aşağı indirmişti nedendir bilinmez. Teyzem de onu almaya gitmek için bir ton şey yaptı. Hmm, Ondan bab şimdi teyze annem teyzeme bağırıyor, teyzem anneme bağırıyor. Kim kime bağırdı belli değil. Arkadaşlar
Bir daha uzat.
Az bir saniye. Özüm bak.
Çıkın da ben çekeyim daha ana.
Az bir daha uzat yakalayalım.
Bir.
İyi ki doğdun.
Az kaçtı.
Ey
Ter aktı kız çocuğum.
Tuğba sen orada güneşi kapatıyordun.
Aa bak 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 yukarı. Cici anne.
Olduğu kadar sevgi.
Sevgi az kız.
Özür dilerim oynamurum.
<laughs> Şeker hamurlarını mı yiyorsunuz?
Arkadaşlar ama içinde alüminyum var.
Aa ne yapmışlar? Bakın alüminyumun üstüne sarmışlar.
Arkadaşlar oyun hamuruna benziyorlar. Alüminyum.
Gel gel.
Hem bir yaş günü hem doğum günü.
Ortaya geç oğlum.
Doğum günü şarkısı.
Sahra, Asya böyle oynayın bu tarafta.
Yarın balayı
Az o tarafı ışığa doğru oynayın üçünüz. Oh! <laughs> Ay!
Ay,
Asil, Asil çık Asil. Bir tane sandalye gelsin.
Baba baba.
Böyle böyle paylaşacağız.
Anne. Anne.
Böyle.
Anne.
Geç.
Teyze.
Geç hadi başlıyoruz.
Bir daha yapacağız mı? Bir daha yapacağız.